World champions.
Yeah.
You know you were in for a treat. Derke straight out of the bat, aggression forwards after shot will get him out into the open.
No.
As simple as that. That's the first pick. Already we see an anti-strat.
<laughs>
Everybody's grouping up together from both ends, right?
Look at the map.
It's crazy. It's as if we're looking like a train, one wagon after the other. But here we go. Fnatic want to go for this. They've got the numbers advantage. Spike planted at the other side of the site.
Uh-oh.
Touched once, that's going to cause pressure. Mistic already with the first kill. Derke up close, but zeek is quicker. Magnum with the backstab, influential in this play, touching the spike and increasing the load on
One enemy remaining.
And Brave just used his drone a few seconds ago, so you cannot garner that information so early.
cNed.
Whiffs his shots. Unfortunate and very unusual for the Russian. But here goes the spike on the ground, leaving Fnatic with one tough retake. It's not going to be easy to bring that one home.
Spike planted.
Boaster's already nestled himself behind this nebula.
Still got a stun.
Looking at pre-fire. Well, there you go. That's one kill. Want to do as much damage as possible, but the fragment nade will not permit them to pass any longer.
Last player.
Magnum just with a Spectre. It gets a send, and the crossfire setup and the lineups they've got might be asking a lot, but definitely can do damage. Guardian picked up, looking for those one taps. Won't be given over.
That we're going to witness, or is it just going to be the surprise momentum to Garage? I wouldn't have seen that one coming.
It's very, very quick when Mistic is able to find zeek through the smoke there. Magnum aggresses forwards.
20 points.
There you go.
Oh.
Everything falling in the hands of the defensive Fnatic starxo desperately trying to bring his team back in, but the damage has already been done. Or has it? Finds himself an alpha angle here.
He knows.
It's being spotted.
Last player standing.
Mistic won't fall victim to that anytime soon. Kiles just being a menace for now, but I think this round is over. Fnatic very valiantly take this on.
There is. Nah, Pavlos, there's no way where this works. I don't want to say it.
You gotta believe.
I do believe, but I...
If you're Kiles, you do believe. Look at this on the site. Well, turns away.
58 seconds.
Boaster checks it.
It's so unfortunate right here. Now it's only down to Boaster to hold them up immediately, but the retakes, we know they work.
Yeah, they're going to get the spike down for sure. Aftershock will keep them busy, and it comes in a little bit too late as well.
Spike planted.
Therefore, they are forced out into the open. It's a simple spray down.
No, no, no.
Come on, just like that. Lockdown will be used for good measure, just in case that spray down did not work out as planned. But Derke is also a C plan in all of this.
Player standing.
Kiles has to be wary of his front line, his back line, and so does zeek, and there's nothing he can do about it.
They have a good chance of finding a round, and there it goes. First one triggered. Seekers are coming in. Also the one from Astra, but it's one player already out.
Zeek used the distraction, which means cNed can get the first kill. Dashes in, and Magnum is the follow-up.
He sees him.
Completely flashed up. Did all this start with an eco?
Totally.
Did the Sheriffs just make this happen? My word, that was impressive. And now Mistic is all that remains, and I think you will have to hand this over because
Explosiveness of them can never be underrated.
As at least one comes in. Is there more to grate? There's more to come. Acend take, because they still haven't fully committed yet. Oh no.
cNed approaching ever stronger. Boaster just comfortable to hold that line.
When's the timing coming?
That's the barrel of the weapon. That's the pre-fire, and Boaster takes down the opposing duelist.
Oh.
starxo, those looking to aggress. May even want to do it dry.
Yep.
No, uses a guiding light. No, look behind you. He does eventually. That could have gotten wrong, but Boaster holds on.
Still has the ult and he's backing off. This is the reason why he's going back. He can still deny it.
Oh, but look at that.
Rolling Thunder at hand.
The next fight does happen. Brave is able to hold on, and as he said, he still has the Rolling Thunder.
There it comes.
Spray down across. Won't be able to take it in time, runs out of bullets.
<laughs> Where did it go?
But zeek, they know exactly where it is. Up against three. The time is against you. The numbers are against you. There's nothing much going in your favor right now, and this means that Fnatic, albeit dropping around that one earlier, they're able to bring things back to where they find most control.
Yep. A solid decision-making by Boaster. And zeek is still looking for some. Yep, gets Brave, but that is it. Once the perspective, yeah, Fnatic doesn't have too much to really deny it right now, maybe except the Blade Storm, so Derke has a secondary, basically.
Second you
But other than that, it's time.
Switching up position and gets himself another, somehow alive. Boaster's there to assist.
<laughs>
Perfectly done. Both players having each other's backs. And Kiles. This is all too late. And it's not too comfortable from that.
And it's not much at all.
There you go.
Oh, no.
That's the Derke we know and love. We didn't see that so far, and now we have quick pick going his way. Christina wants a piece of that as well. Dash into his own cloud burst. Gravity well in place. Very nice. Derke somehow gets another.
<laughs>
And unfortunately, Acend aren't getting anything out of this.
Man.
This doesn't seem like a buy round from them.
Hardly any flaws in their play. And Acend at the same time, not looking as flawless as we know them.
Thanks. Yeah.
Yeah, brave.
This time <laughs> against one, it's not really a fair fight. Fall line onto site, BONECOLD repositions, flashpoint, this corner. Delayed, although there's a gap for it, means that he can survive it.
Yeah.
Aldrone will spot him though, and Magnum pre-fires it.
Consistent, insanely strong, and is making a phenomenal job so far.
Yeah, so far we haven't been seeing any real positional mistakes by him that sometimes we do come to see. So far, so good by them. Seems that Null will be used straight out of the bat. Lockdown as well, concealing this A-site take. They want to make sure they've got control without any casualties. Really keeping Fnatic back at this point. We'll be seeing another retake, but this time 5 versus 5.
They want this. So all the ults used, and now the timer of the retake starts.
Oh, cNed, though, holding the back line will be heard, which means it could be a cue for Fnatic to start moving in.
He's faking it.
starxo with the judge here. As soon as Boaster does peek in, he'll be in trouble.
Slow but surely, Fnatic struggling to find entry, waiting for the Nebulas perhaps to drop by, walking through. Magnum and Brave both win their trades. Starxo, Peekaboo hasn't gotten it, somehow runs away from it.
No, no, no.
Zeek Kiles desperately finding their way back in on the site is a skirmish, but Derke jumps above, a 1-on-2. How do you save this, Starxo? Defuse halfway, he's holding it. Starxo wants to defuse it, he wants to stop it. I think he's delayed it enough.
Stick it.
Oh, has he? He has not defused
He hasn't. For Fnatic right here, but let's see what's going to happen, because now Kiles and Co. swapped over to the defending side, but they are being stalled and stopped. But Kiles is there to find frag. Same goes for cNed.
it. That's what Acend wanted. Getting all those kills. Now Mistic finds his way the spike amongst confused.
Surprised? It should be near impossible.
I mean on Fnatic. That's what I'm. Yeah, you get it, man.
Yeah. We're on the same page. No worries.
We're on the same page.
Yeah. <laughs> It is not possible. There's no universe.
<laughs> In before Mistic does it.
<laughs> No.
<laughs>
No.
Yeah, no. Left C long completely open. A push could have given so much information from Acend, but could be happening right now. They're moving directly in as Starks has got the good read onto Derke. Commitment. Look at all the nebulas. It's chaos onto the site, but the spike is dropped and the call for the rotations is coming in.
Yeah.
Magnum equalizes, but Zeek is still left on the site, still being a menace and not enabling them to get that spike down. Still alive, 30 seconds in, and rotations have come through. Mistic finds it down to a 2-on-2, and now they can work with this.
That's good. That's solid. And they make a decision right now. They hear the B player. They hear the B player, and they might just isolate them. They need to find both.
Oh, Kiles. Kiles, he's let one pass, but Mistic is left behind. Spike has gone by, 15 seconds.
Time.
What can you do? Both peeking, they know where he is. Are they going after him? Are they going towards the East, A site? Spike will get planted, but they're isolated.
Look on the side.
Both of these players are going to have to play duels. Alarm bot on top, one peek and they'll know.
This. Oh, this is so good because it already triggered. This is so smart because they can deny that.
Mistic sideline. Oh, that is amazing.
This is not happening, Pavlos.
BONECOLD, what can you do? A 1-on-2 and the spike well planted for Fnatic right now. And it's Magnum to hold it.
Very unusual weapons. Specifically, Kiles is interesting. The man fires a Bucky, but Magnum is dead. And here comes the ult.
Rolling Thunder onto the site. They managed to clear out Stark, so <laughs> and Derke's just doing clean-up work right now. Oh, yeah, you love to see it. It's a confidence booster, you know? Pad up those stats. And you know you're up against lesser weapons, but you might as well make it look impressive.
Yeah. You definitely want to find those kills. So here in the VLR comments, boosted player, something like that. I don't know. I'm out of the game. Either way, it should be a safe one. And as one after another is trying to storm into the side, I love the Nebula work. The Bucky works well.
But can the Bulldog work wonders?
No, it cannot.
Great big note of that.
And
Seems like they have a good idea where they want to head to this time around. No messing around. They want to push through. Zeek oh, move away from it very well, but as soon as he does, shut down by Boaster.
ouch.
And now Fnatic, better weapons and everything. This seems to be the beginning of the end, but cNed desperately looking to hold on. Within the Nebula he goes, looking to ease out of it, not too accurate with those plays. The pressure is getting to them. Kiles and BONECOLD somehow equalize. Somehow want to stabilize. Can you find the head? Brave shut him down, and BONECOLD, all that remains, 18 points of health, and maybe that bot will be his greatest enemy.
No, no, no.
One bullet and Fnatic switch things up. The A side is where they're heading to, and they should be able to close things out here.
You got an upgrade. Great. That's a Phantom, but besides that, yeah, there's a Killjoy ult. Just wanted to say that. Just make it sure, make it safe. It is round number 13 to be brought in, or it's a shot.
There you go. Went percent on attack right now.
100%.
Seem to have something on mind of their own. Cash in from cNed, not challenged at first. Definitely will shut down the doorway. At the end of that, they'll look to push through. Only one play on site, but they will take care of the utility early. Nanoswarm onto the corner. Will damage them up just a little bit. Zeek actually heavily damaged up, down to 30 points of health, but they now find their way onto the site. BONECOLD holding his ground, but Magnum not showing himself. Shorty not quick enough, which means Acend have the numbers.
No. Timing was there. starxo was <laughs> thinking about it for a second, but this is a pistol, mate. You don't go for the knife. And so Derke has his chance to make it a wonderful clutch. One for the frag montage. Starts off good.
Yine Acend takımı bütün hatlarıyla Astra dışında B'ye yönelmiş durumda. Astra'yı lurk'te bıraktılar. Magnum site'ın içerisinde Fnatic için. braveaf buradan ana sür olduğu için geriye çekilmek zorunda. Magnum site girişinde ilk savunmayı yapıyor. Bayağı zorlandı ve Killjoy'a bu kill'i verdi.
Oo!
cNed de braveaf'i yakaladı. Bonusu kazanmak artık mümkün. Acend adına çok da zor değil gibi.
Plant'i de aldılar. Oyuncu sayısı üstünlüğü de onlarda ki Starxo'nun zaten sanırım pozisyonu birazdan belirleyici olacak. Burada oyalanırlarsa Starxo arkadan yetişebilir. Bu arada zeek Derke'yi yakalamış. Tekrar durum 3'e 2'ye geldi. Boaster'la birlikte Mistic yapacak dediğin gibi ellerinde bir şey yok ki.
Yani koruyacaklar, koruyacaklar.
3 canı var Mistic'in. Yani belki gider ayak bir kill çıkartabilirler ama 3. roundunu artık almasını engelleyemeyecekler Acend takımının. Bakalım bir silah düşürecekler mi? Yani Mistic'in canı yok.
<laughs> Bu arada short'tan iyi yaklaştı zeek. İki oyuncuyu birden yakalayabilir ama Mistic short'u izliyor ve Acend round'u kazanırken biraz fazla oyuncu kaybetmiş olacak ama yani problem mi bu?
Bonus.
Bence problem değil çünkü dediğin gibi bonus.
Birlikte bir çıkış yapacaklar. Onları yakın mesafede bekleyen herhangi bir oyuncu yok. Side'da da short'ta sadece bir oyuncu var. cNed girdi içeri.
Bu noktada karşılayabilecek bir tabii oyuncusu yok zaten. Acend'i, Fnatic'in ve Acend adına rahat bir plan. Stars tarafından alınıyor. cNed Evin altında kalabalık gelecekler. Buraya doğru ulti kullanılmıştı. Zeek düştü. MAGNUM Boss. Killer geliyor. Şimdi cNed'in pozisyonu oldukça önem kazandı. Yeri de belli ve arkadaşlarından destek alamıyor cNed bu aşamada. Kalabalık gelecekler üstüne iki tane kill.
Nasıl?
Mükemmel iş başardı.
Ne?
Klasiği çekti. Bir de öyle vurdu.
Hadi canım!
cNed yargı dağıtıyor. Ve bu aşamada Derke klasikle cNed'i düşürdü. Kalan son oyuncu BONECOLD. 1v1. İki tane şok oku var. Derke'nin canı az. Şok oklarından ilki atıldı. Hasar yok. Drone kullanılacak ve drone'dayken tabii ki mantıklı olarak geriye kadar alacak. Bunu neden bu hatayı yaptı bilmiyorum BONECOLD.
Pozisyonunu almaya çalışacak.
Derke.
İçeriği kontrol ediyor BONECOLD. Drone'la herhangi bir oyuncu görmediler. Yine B giriliyor ama.
braveaf. braveaf içeri girecekler. Zeek'e karşı bir kill aldı braveaf, ardından bir vuruş daha. Kires'in takası. Burada bir umut taşıyor artık Acend ama bu umut sadece cNed'in omuzlarında büyük bir yük. cNed City'deki oyuncunun farkında, iyi bir kill. 44 saniye var. Bu clutch'ı alabilecek bir konumda, Spike'ı alabilir. Site'deki oyuncunun farkında bir yandan. Ve Boaster geriye doğru çekildi. cNed atladığında fark edecek Boaster. cNed bir an için erken bir tetik çekti dedim ama hayır. İyi bir kill aldı. 150 canı var hala. Hala 150 canı var.
Geliyor.
Plant'i almadı. 25 saniye.
Geliyor. Yani bu clutch'ı alacak mı Mistic?
Çok agresif davranmadı. Hücum tercihi A'ya doğru atılıyor. A'ya bir rotasyon gidecek. Spike A'da. Ama yani tercihle birlikte hiçbir aksiyon gerçekleşmedi. A'ya girmediler. Girmeye yeltenmediler bile. B'ye doğru ilerliyor şimdi cNed ve B'de City tarafında oyuncular var. Drone da gidiyor. Bu smoke kapatılacak. Ayrıca çekme var. cNed içeri girmek ister mi emin değilim çünkü girerse hiçbir destek alamayacak arkadaşlarından. Bunu double fake'e çevirdi Acend takımı. Taret kırılıyor. Double fake işe yaramış oldu.
Spike A'da girecekler içeri. Şimdi zeek bir sıfır noktası kullanıldı. Plant'i de alıyorlar. Derke BONECOLD'la şöyle bir birebir yaşamıştı ama kullanılan bir avcının hiddeti var. Brave! Kiles üzerinde kill'i buldu. Bu arada cNed'e Derke'yi yakalamış. Durum tekrar 4'e 3. Acend adına önemli bir avantaj. Bu arada Mistic, yani Boaster'ın yeri kritik olacak. Oradan çekilmişti ama zeek affetmiyor. Son kill'de cNed çıkarttı. Starxo'nun ya.
Diğer yandan bir Spectre yine operatöre sahip bir Derke. Fnatic ekibinin satın alması iki Spectre'lı oldu. Derke sıfır noktasından etkileniyor. Burada bir zeek ultisi. BONECOLD. <laughs> Derke'yi yakaladı ama braveaf. Burada smoke içerisinde geçit vermemişti. Kiles geldi. Magnum'u yakaladı. Daha sonrasında Boaster'ın hamlesi var. cNed operatörle Mistic'i yakalıyor. Ve ardından ultiyle de braveaf açılmak istiyor ortadan.
cNed'in canı az, Boaster.
Yalnız Starxo gelecek. Kill gelmezse Boaster'dan bu roundda umut kalmayacak gibi. İyi hasar var. Arkadan bir destek aldığını da söyleyelim. Boaster'ın geri kaçmaya çalışacak. Atlıyor.
Çok iyi.
Başka bir flash pick daha. Flash daha Boaster'dan ama Zeki patlayıcısı işe yaradı. Burada Mistic BONECOLD'u yakalayınca şimdi silah alacaklar.
3'e 3. Yani cNed'in zaten canı az.
Ve ultileri var.
Dediğin gibi ulti de var. Mistic tarafında şimdi tekrar oyunu mid'e yıkmaya çalışacak Acend takımı. B tarafında da oyuncu var ya. Her yerde bir oyuncu var. Mistic buradaki en kritik isimlerden bir tanesi. Smoke arkasından denemesi.
Oo.
Direkt zeek'i yakaladı. İnanılmaz bir zamanlama yakalıyor orada Mistic. 5 canı var cNed'in. Buradan bakalım geçmeye çalışacak. Üzerine gelen mermiler, Brave'in de bir push'u. İlk pozisyonda Brave çok avantajlı ama cNed yılan gibi geri kaçtı orada.
Bir mermi.
cNed 5 canında bir de kill çıkartırsa round'u yaklaştıracaklar. Yalnız plant alınıyor.
Mystic'i tekledi bu arada. Mistic ultisini kullanacak mı? Bu bir soru işareti. Drone kullanılıyor. Wallbang'ler denenebilir. cNed'in sadece bir mermilik canı var. Hala hayatta. cNed hala hayatta. Kendini bir şekilde koruyor. Smoke içerisine girdi. Buradan çıkmaya çalışır mı? cNed çıkmaya çalışıyor ama hem Mistic onu bekliyor.
Oradan başka bir gelişme olmayacak gibi. Şöyle bir Derke'nin üzerine gittiler. cNed taglenmiş. İnanılmaz az canı var. 13 cana kadar düştü. Yalnız kullanılan avcının hiddeti çok kolay oldu bu kill.
Mistic kill'i aldıktan sonra Boaster bir flash kullanmaya çalışacak. Flash attı, rakiplerin üstüne gidiyor. Mistic, iki kişi var burada.
Vay.
Boaster harika bir iş çıkardı. Rakiplerin üzerine giderek ardından bilmiyorum BONECOLD ve zeek ikilisi neler yapabilir. İyi bir wallbang Brave F'ten ve Brave'in bu wallbang'leri sonrasında zeek'in canı çok çok az ve BONECOLD biraz hırpalanmış, içeri girmeye çalışacaklar. BONECOLD bir kill aldı ama sıfır noktası, güzel bir sıfır noktası. Kaç oyuncuyu sindirdi? Geliyor mu o pick Kiles'ten? Geliyor. Smoke'lar alındı, atıldı. Tecriti kullanmak istiyor Kiles. Buraya doğru Boaster'ın bir patlayıcısı gelir o tecrit kullanılırsa. Ve zeek orada bir oyuncu olabileceğini söylüyor. Boaster patlayıcıyı kullandı. Zeek bayağı hasar alıyor. Patlayıcı etkili değil tecrit üstünde. Kaçamayacaklar.
Mistic de bu arada kill çıkartacak mı? Starzor Boaster'ı yakalamış. İki oyuncu birlikte yakalandılar.
Aa, şaraba bakmadılar. Bakacak şimdi biri.
Merhaba.
Merhaba. Televole ve Brave. Burada yakalanan bir başka.
Saldırı tarafında izleyeceğiz. İlk round. İkinci yarı için çok kalabalık bir şekilde çıktılar. BONECOLD. Derke ile birebir değişim. Yalnız Derke'nin 10 canı kaldı. Starxo o da 48 cana kadar düşmüş. İçeriye doğru şöyle bir geri çekilmeye çalışacak. Hala istiyorlar o kombatı yalnız. Pahalıya mal olacak o.
Starxo'nun canı biraz az. Diğer tarafta Derke'nin canı az. Bu arada fightlar A'da hala drone site önünün boş olduğunu belli ediyor. MAGNUM mükemmel dolandı. Site'de bir tane Sova var. MAGNUM sesleri duyuyor. Evan'a doğru bir oyuncu gelecek. Magnum'a bakmıyor. Magnum'a bakmıyor ve MAGNUM Starxo'yu düşürdü. Rotasyon B'den dönüyor. A'ya doğru gidecek. Aynı zamanda Fnatic ama A'da bir oyuncu var.
BONECOLD.
MAGNUM biraz dikkatsiz. Elinde bıçak var Magnum'un ve BONECOLD bu hatayı affetmedi. 20 saniye Fnatic B'ye geri dönemez.
Yani tekrar içeriye artık oynamak zorundalar. Derke'nin dediğimiz gibi canı az. Şöyle bir yalnız harika bir keşif oku. İki oyuncunun da yeri belli oldu. BONECOLD dördüncü kili. Derke'yi oynattılar.
Ace.
İlk tarıt kırıldı. Kiles hemen hemen her şeyin farkında. Kiles, Derke. Arkada Starxo'yu kaybetmişler. Şimdi Kiles pushlama niyetinde mi? Hayır, kapı arkasında Flash'la birlikte Derke yaklaşacak. Direkt kili buluyor.
Yok artık. cNed oynamaya çalışacak. Yer çekimi var.
Spike down A.
Dash'i yok. Daha fazla oynayamayacak o yüzden burada. Geri çekilmek durumunda. Drone'u kırdı, işaretlendi. Bu bir problem yaratabilir de o yüzden geriye doğru çekiliyor. Yalnız wallbang'ler BONECOLD. Derke'yi yakaladı. Geçtiğimiz round'un öcünü wallbang konusunda buradan çıkarmış olabilir BONECOLD.
Spike planted.
Şimdi Garden tarafında kontrol var. Zeek arkadan geldi ve burada Brave'in bir tahmini yok.
Bitirecek.
Zeek buraya bakmayabilir yalnız. Buradan bir ok çıktı. Brave döndü, bir de Zeek'i yakaladı.
Nasıl? Nasıl?
Elinde Guardian'la bunu yaptı. Ve wallbang'ler söz konusu olacak ama wallbang işliyor kim için? Yine Acend için. Şaka gibi atladı BONECOLD. Bir oyuncu daha hayvan altında beklemediler. cNed'de ulti var. Bunu açar mı? Neden short'a bakıyor cNed? Yanlış bir info mu var? Bunu anlayamadım. cNed Misli'yi düşürdü artık. Yarıya kadar alır mı? Bir şok oku var Brave'de. Bunu kullanabilir. Peek'e gelirse cNed'de operatör. Ve cNed buradan kaçmak zorunda.
Süre.
Süre yok çünkü. Brave sonuna kadar sabırlı oynadı. Fnatic adına kazanılması çok zor duran bir round.
Yani Derke istiyor, kombatı istiyor ve cNed'i yakaladı. Entry'yi cNed üzerinden buldular. Şimdi A tarafında son iki oyuncu kaldı ama ya pazar Derke'deyken spam bölgesini iyi değerlendirmeleri lazım. Zeek. Yani bir de tecrit kullanılmış, pazara kadar inanılmaz mesafe kaydetti Zeek. Bu arada silahın ucunu gördü ama Derke çok hazır. İçeride kimse kalmadı.
Ne kadar garip bir oyun. Yani Zeek'in tercihi ne kadar bilmiyorum.
30 seconds left. Spike planted.
Pazarda herhalde başka kimsenin olmayacağını umut ederek böyle bir peek'e çıktı. Ama işe yaramadı ya da hani artık kaybedecek.
Turret var. İçeride ultisiyle bekliyor. cNed şöyle bir çıktı. Gördü orada 4 oyuncuyu birden ama artık oyunu hızlandıracaklar. Üstlerine gidiyor cNed. Bu nasıl bir oyun? Bir de üzerinden entry buldu. Yani 4 kişi üzerinize gelirken üstüne çıkıyorsunuz. Kill alıp geri dönüyorsunuz. Bir de zeek bu arada bir kill daha bulmuş. cNed'in denemeleri var. Tamamen B main'de yok olan bir Fnatic vardı ta ki Brave 3 vurana kadar.
Brave! Brave! Ace Clutch alır mı Brave? 70 canı var. İmkansız değil. İki oyuncu farklı yerlerdeler. Brave sağına bakar mı emin değilim ama Boaster belki de üzerine doğru gelecek. Brave Boaster'ı gör...
Çok ekstra bir oyunu vardı.
Özür diliyorum.
Bu arada tekrar Catwalk tarafından açılmış cNed ve oraya yerleşti. Şimdi onu oradan çıkartmak kolay olmayabilir. Bir yandan Derke kullanılan bir sıfır noktası var. cNed çıkaramadılar. Derke. Yine bir entry alındı. Yine cNed üzerinden ve yine Derke. Bu arada bir avcının hiddeti kullanılıyor. Tabii karşılıklı avcının hiddetleri ve short tarafından A'yı hızlandırıyorlar. Derke bu sefer zeek'e takıldı. Bir flash kullanıyor zeek ama Boaster yakalamış.
Boaster'ın patlayıcısı zeek'i bulunca şimdi işler biraz Starxo'ya kalmış gibiydi ama o da işaretlendi drone tarafından. Geri çekilmek durumunda. Savunma ekibi tercihli kullandı ve gelen şok okları var. İkincisi gelmedi yalnız bu şok oklarının. İyi olmadı. Acend belki sonuç çıkarabilirdi o şok oklarından ve şimdi çözmeye çalışacak. Yarıya kadar Starxo almaya çalışıyor. Yarıya kadar almayı başardı. braveaf'in kullandığı bir tane keşif oku işe yaramadı ama Mistic Starxo'yu bulmuş. Yine oturacaklar yalnız BONECOLD'da bir tane Odin var.
Bas. Bas. Alınan entry'ler var. Bakalım bu sefer nasıl oynayacaklar. Yine bir B main'de kalabalık geliyorlar. Bu sefer kimse A'da yok. B'ye direkt girmeye çalışacaklar. İçeride cNed var. Atlayan ilk oyuncuyu buldu. Smoke içerisinden denedi ama BONECOLD'un yardımı. 3'e 1 değişim. BONECOLD vurunca son oyuncu Mistic kalıyor.
Klasikle alıyor killleri.
Pazarı vuruyor Mistic.
Yani klasikle alıyor killleri BONECOLD. Mükemmel bir iş başarıyor ama round tabii ki şu ana kadar cNed'e yazar Mistic eğer geri çeviremezse wallbang'ler az kalsın BONECOLD'u yakalayacaktı. Mistic'in yeri net olarak belli, bir drone geliyor. Mistic'in başı dertte. Burada geri çıkmaya çalışacak. Aldığı hasarlar var. Arkasında bir oyuncu bu arada son anda fark etti onu. Bir flash kullanımı döndü Mistic ve burada
Round çok garip bir yerde.
cNed yine özgüvenli. Yine agresif Derke. cNed'i fark etti. Burada bir pick deneyecek Derke.
Uuu.
Harika bir vuruş Derke'den. Ulti ile birlikte çok iyi bir açı yarattı kendisine ve açılış geldikten sonra her şey Starxo'ya bakıyor. Starxo burada biraz ekstra oynamak durumunda artık çünkü etrafını çevreleyecekler. Desteğe gelen bir KO var. Derke bütün bıçakları harcama pahasına zeek'i de yakaladı. Bu ikinci aldığı entry kısa pozisyondan ve tecrit var. Starxo ulti kullanılırken son ana kadar burada beklemek istiyor. Atışlarında başarılı değil ve Derke rakiplerini kovaladı. Şimdi Heaven kontrolünü alacak arkadaşları adına. Derke için mükemmel bir round şu ana kadar. Fnatic 12'ye oldukça yakın.
Ya bir önceki round'un kaybedilmesi, ardından böyle kazanılması bu round'un ilginç. Bakalım Acend son 5'e 3'te, yani wallbang denemeleri var. Heaven altında evet oyuncular var ama çok fazla isabet yok. Bu arada yaklaşmaya çalışacak. Yani Starxo Derke'yi yakalamış. Tabii ki hala avantaj Fnatic ekibinde, arkadan geldi braveaf. İkilisi yakalıyor, aşağı atlamaya çalıştılar ve
Boaster bir flash kullanacak. Yakında iki oyuncu Boaster. Atılan bir sıfır noktası bunu kırdı. Solunda fark edecek mi? Hayır. Starxo'yu fark edemedi ama takas var ardından da Brave zeek'i yakalamış. A'da yine kayıplar veriliyor. 3 oyuncunun nasıl uzaklarda koştuğunu görebiliyoruz. Atılan bir jet smoke'u Kişboku'nun üstüne cNed içeri girmeye çalışıyor. Fnatic de bu esnada oyunu B'ye çevirebilir eğer dilerse.
Ki B'ye de çevirecekler. 37 saniye rotasyonu kesmek için MAGNUM gerçekten çok iyi bir konuma geldi. Sova'yı fark edecek. Yavaş yavaş umutları azalıyor. Acend'in Kiles ses yaptı. Kiles'i de fark ediyor. Bu noktada Mistic ve kalan son oyuncu cNed. cNed nerede olduğu taret sayesinde artık belli.
Spike planted.
1'e 4'te şu an bekliyor birilerinin üstüne doğru gelmesini. Çünkü Fnatic oyuncuları etrafa dağılmış bir vaziyetteydi. Ancak kimse hareketlenmedi. Onun beklediği sürede Mistic şimdi gelecek.
Son şans. Acend için pazar kapını kırmayı tercih etti cNed. Ve artık yeri tamamen belli. İçeride 4 oyuncu birden bekleyecekler. Yakın mesafe en azından bir kill buldu. Şimdi kayık tarafına yaklaşmaya çalışıyordu ama.